Yıllarca terör belasıyla şehit ve gazi veren bu ülkenin annelerinin gözyaşları, Diyarbakır annelerinin evlatlarımızı geri istiyoruz feryadıyla yankı buldu.
Oğlum neredesin, sesimi duy, neredesin oğlum? Gören duyan varsa bana haber etsin ne olursun.
Min dengê wê nediye, ne telefona wê, ne tişkî wê.
Xwedê tu biçûka min bûyî, tu delaliya min bûyî, tayê bayê bersînga min de bûyî yadê.
Böbreklerim bitti yavrum, nefesim bitti yavrum. Ne diyeyim yavrum isterim, gülümü isterim, çiçeğimi isterim.
Onlar azimleriyle, cesaretleriyle Türkiye'yi kendilerine hayran bıraktı. Başlattıkları oturma eylemiyle terörün pençesinden çocuklarını kurtaran annelerimiz, terörle mücadelenin simgelerinden biri oldular.